Ödüm patladı daha çok para çok para tutmuştur diye. Şen Kasap'a ilk defa geliyorum. Şöyle seksen liraymış. Bir şey değil. Hmm.
Ya ama gelemedim.
Nasıl?
Güzel. Yumuşacık.
Hı?
Şeyde o çakılda motor çekmiyor mu?
Çekiyor da kayabilir diye korktuk ya. Nasıl yolda?
Çok güzel çakıllı olmayan yer. Öbür Beyağaç'ın yolu daha güzel.
Ben çok korktum çakıldan ya.
Çok çok dikkat et.
Siz şey, topukluya mı gittiniz?
He, yok Beyağaç'a kadar gittik. Beyağaç, Kızılağaç. Topuklu'ya bir girdik öyle. Ben hiç gitmemişim. Ya Fuat abi ikna edemedim adam. Hiç çaktırmadan bir kilometre yukarı kadar gittim. Hemen geri döndürdü. Adam hiç sevmiyor adam gezmeyi ya.
Niye? Kanka ben şu anda yemek videosu çekiyorum da.
Buyur.
Onun için yemek dışındaki şeylere konuyu mevzu, mevzu etme oldu mu? Çok güzel beğendin mi?
Beğendim. Her zaman yiyoruz.
Hı.
Güzel yapıyor köfteyi. Çok güzel yapıyor.
Kasap köfte mi?
Hı, kasap köfte. Kendi yapıyor.
Bak şey bu. Yumuşak ya. Ben korktum.
Sert olur diye.
Serttir diye ama
Yok şey Osman güzel yapıyor şeyi. Ama bazen ete göre çok taze olursa sert düşüyor. Senin şansına bugün şimdi cumartesi ya.
hı.
Mesela yarın akşama doğru kalmıyor et. Hiç bulamayınca herhalde tazeden denk gelirse sert düşüyor.
Evet. Şey e, biraz anlatsana burayı ya.
Neyin anlatayım?
Şen Kasap işte etinin güzelliğini, buranın serinliğini, Ağla'da e, bir tane olması falan böyle biraz anlat.
Bilmiyorum, ben de ilk kez oturdum buraya ama güzel mekan.
Ha?
Ben de ilk kez oturdum buraya ama güzel mekan.
Evet.
Et, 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 eti, eti çok güzel.
Mekan et güzel değil mi?
Yalçın lan.
Hı.
Yemek konusuna çekiyor arkadaş biraz.
Hayret. Demek ki yaz çok buraya geçiyor.
Evet.
Evet, Ağla'ya gelince ya, Ağla'da kahvenin solunda Şen Kasap, et piliç, dana oğlak, kuzu eti çeşitleri. Külbastı yiyeceğiz bugün, külbastı. <laughs>
Allah'ım ya.
Ya abi ya vallahi billahi. Bir şey söyleyeceğim. Gel.
İşi gücü makara ya.
Gel bir şey söyleyeceğim ver bir.
Buyurun.
Abi ben senden gerçekten çok iyi adamsın. Gerçekten çok seviyorsun. Senin gibi benim başka bir tane daha dostum yok lan. <laughs> Şey e, kamera görmüş köylü taklidi bu da. Ölü balık. Şey neydi o çocuğun ismi?
Haki çocuğuz.
Ee, ha? O çocuğun ismi neydi? Evet sevgili dostlar, Ağla'ya gelirseniz Şen Kasap.
Dur ya, adamın ismini unutturdun bana ya. Ahmet ya.
Şen Kasap, Şen Kasap. Ağla'da Şen Kasap.
Gölün orada var.
Ee, oturacaksanız evet. Bakın e, normalde masaya otursun. Bu da rahatsız olmuyor. Olur mu canım?
Şen Kasap.
Uzak ol. Şeye yakın ona.
Evet selam, selam, selam sevgili dostlar. Evet bugün de Kartal Gölü'ne geldik. Ağla'nın üstünde. Ama küresel ısınma, mevsimlerin değişimi buraya da yansımış. Yansımış da ne olmuş? Kartal Gölü'nde su kalmamış.
Ha?
Gökçeova.
Gökçeova mı burası? Kartal Gölü değil mi burası? Kartal Gölü nerede?
on kilometre ileride.
Ulan Kartal Gölü'nü ben şey sanıyorum lan.
Dağın tepesinde.
Ben Kartal Gölü'nü burası sanıyorum. Hep burası sanıyorum. Gökçeova Gölü değil mi? Kartal Kartal Gölü'ne sen gittin mi hiç?
Gittim.
Nasıl orası?
Daha güzel. Yemyeşil.
Ha, aslında oraya gitmek lazım ha. Nasıl buraya sürpriz oldu mu sana böyle olması?
Enteresan.
Ne, ne olmuş?
Hiç görmedim. Kurumuş komple.
Su kalmamış değil mi?
Aynen.
Ama şu çok ilginç bir yer olmuş ha. Bir tuhaf film film gibi, film sahnesi gibi olmuş burası.
Yemyeşildi daha önce.
Yok hani şu anda baktığın şey, şurada insanlar var. Güneş, e, yansımalar, şey gibi, e, film, bir film sahnesi gibi yani. Vaha, Vahada. Çölde, çölde e, su gibi bir şey olmuş. Garip, tuhaf ya, değil mi? Şey Ramazan, sen ne diyorsun? Tuhaf mı burası? Tuhaf mı yoksa global global warming is global warming <laughs> var ya öyle bir şey.
Yandan
Ne diyorsun?
Kartal Gölü'ne gidelim.
Kartal Gölü'ne mi? Oğlum ben var ya, bir de ne yapmışlar biliyor musun? Yolun bir, bir kısmına kadar iyi yapmışlar. Bir kısımdan sonrası da mıcır. Yani tam e, kaymalık. Yani hiç valla mantıklı değil gelmek buraya ya. Yani gelirken riskli, giderken de riskli. Çünkü e, su yolları mahv mahvetmiş. Mıcır var. E, yol çok dar. Yani bilmiyorum. Yetkililer buna bir çözüm bulsun. Yetkililere sesleniyorum. Bu Kartal Gölü, Denizli, Köyceğiz kestirme yol gerçekten çok fena. Yağmurdan sonra yol daralmış, küçülmüş. Ondan sonra e, mıcır var. Mıcır zaten böyle şey gibi, sabun gibi kayıyor. Evet, YALÇIN AVCI. Gurme YouTuber. Keçiören miydi? Gökçören.
Gökçeova.
Gökçeova. Gökçeova'dan selamlar. Gökçeova, YALÇIN AVCI, Gurme YouTuber. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber. Görüşmek dileğiyle. Be Allah'ını seviyorsan benden uzak ol da ne yaparsan yap birader be. Şey diyeceğim, Vehbi ile nasıl aran abi? Vehbi.
Aman ya da gitmez olsaydım vallahi.
Ya bari kayda al. E, aleyhinde konuşacak.
Ha yok ha.
Arkadaş da gelecek biri değil yani.
Ha. Ve çok sevdiğin dostun değil mi?
Ha?
En yakın dostlarından birisi değil mi? Evet sevgili dostlar, Ağla'dayız. Ağla'da Şen Kasap'tayız. Şimdi orada külbastı yiyeceğiz. Külbastı. Ağla'da organik, organik ürünün adresi. Sen isim ne abi?
Bir daha söyle.
Ramazan.
O, bir daha.
Organik ürün.
Bunlar buranın ürünleri değil mi abi?
Buranın abi.
Ağla'nın.
Ağlama.
Ha. Genelde şey diyorlar, Ağla'da diyorlar marketten alıp satıyor diyorlar da.
Yo yo yo.
Ha?
Market ürün değil abi. Bak belli zaten.
Hı? Ağla'da ne diyorlar biliyor musun?
<laughs> Market ürün.
Marketten alıyorlar, oraya kendi yolun kenarına koyuyorlar, satıyor diyorlar.
Yo yo abi. Yok abi.
Oo.
El yapımı elma sirkesi var bu arada ha.
He. Bu markette var mı? Bak bakalım hiç. Hiç. Buranın ürünü abi.
Şu şunu nereden aldın? Bak evet. Şey e, Trabzon hurması. Trabzon hurması. Bak şöyle.
Bu market işi var mı? Yok.
Var mı abi
Elma yapımı, el yapımı elma sirkesi. Evet sevgili dostlar. Geldik. Şeydeyiz işte, Ağla'dayız. Burası hem serin hem güzel. Şen kasaba şey söyledik, külbastı söyledik. Etrafa bakıyoruz. Bir de su içeyim şuradan.
Mantar bak yolda mantar dova.
Ya mantar var diyor bak.
Tabii ya. O tam Beyaz'dan beri geliyorsun. Orada mantar bulmam şeyde tam yüksekte yolun yanından.
Sen Hasan Çiçek'i tanıyor musun abi?
Bir daha gittiğimizde.
Hasan Çiçek.
Hasan Çiçek.
Hasan Çiçek tanımıyorsan Ağlalı sayılmazsın.
Tanımamız bağlı.
Yanlış anlama.
<laughs>
Yanlış anlama. Ama çok güzel görünüyorlar abi. Hava da serin. Su da buz gibi. Bunlar da her herhalde.
Tabii her şey güzel abi. Bu market ürün değil abi. Biz burada kendimiz yetiştiriyoruz.
Ben şaka yaptım abi ya.
Biliyorum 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 da market değil abi.
Herhalde be market olur mu abicim Ağla'da el şey mesela şeyin e, neydi? Kaç lira?
beş lira abi ya. Doğal ürün bak. beş lira. Ne alırsan beş lira.
Da, narın kilosu beş lira, elmanın kilosu beş lira. Ondan sonra Trabzon hurması beş lira. Ee, şey ne kadar?
Sirke yirmi lira kilo.
Sirke ne kadar? Litre yirmi lira. Litre yirmi lira. Ağla'da doğal ürünlerin adresi Ağla. Ee, Vehbi. Şen kasabı biraz anlatır mısın?
Abi tam kafa arkadaş, tam kafa.
Nasıl? Köfteyi beğendin? Ha. Böyle ye Vedat Milor gibi, hocamız gibi biraz şey yapar mısın? Köfteyi şey yap. Hadi oğlum ya. Oğlum bak kapatacağım. Hadi biraz anlat. Hem ye hem anlat.
Ya ben bunu bir dahaki sefere yapsam.
Evet. Şen Kasap'tayız arkadaşlar. Şen Kasap. Ağla'da Şen Kasap. Abi ayran var mı?
Var.
Aç, açık ayran.
Açık ayran var.
Ben açık ayran diyorum.
Ayran alayım ben de.
Ayran.
Begüm iki ayran versin Begüm. Buraya iki ayran.
İki ayran.